Merhaba. Bugün, e, yine bir, e, video ile sizle buluşmak istedik. Videomuzun, e, konusu da yine yeni normal.
Yine yeni normal. Gerçekten yeni normal hayatımızdan çıkmıyor. Hatta eskidi, eski normale geri dönemiyoruz. Böyle yeni yeni normal mi oluyor acaba? Yepyeni normal desek ama çok da öyle yeni tadı vermiyor artık.
Yine mi yeni normal <laughs> diyebiliriz mesela?
Ben de aynı şeyi düşünüyorum. Bazen, eee, işte internette sağda solda yeni normalde bir şey konulu, eee, herhangi bir içeriğe denk geldiğim zaman sıkılıyorum mesela. Hep yeni normal konuşuyoruz ama bugün tam da belki konuşmak istediğimiz şey bu. Yeni normal hayatımızdan bir yere gitmiyor. Eee, belki bunu kabullenmek ve ne yapacağız, nereye kadar geldik? İşte pandemi altı aydır hayatımızda var. Yeni normal, eee, sözü Haziran'dan beri hayatımızda var. Hani belki küçük bir özet geçmek ve bundan sonrası nasıl geçecek üzerine biraz kafa yormak.
Evet, bugün neredeyse bir güncelleme, e, yapmak.
Hı hı.
Bugün, e, Eylül sonu itibariyle, e, hayatımızda, e, salgının uzun bir süre daha, e, olacağının, e, anlamış bulunuyoruz.
Ne kadar bilmiyoruz ama bir süre daha burada kesin.
Evet, gerçi, e, bir astroloğumuz, e, çok, e, umut verici bir, e, açıklama yaptı geçen gün. Dedi ki, e, iki bin yirmi bir ile birlikte aniden Covid, e, yok olacak dedi.
Olur.
E, <laughs> kaybolacak dedi. Aynen olur. <laughs> Olur. E, o zaman hemen, e, Ocak ayı için tatil rezervasyonlarımızı yapalım mı?
Hı hı. Yapmayı çok isterim valla.
<laughs> Bize uyardı. E, ancak, e, bilim adamları da aynı şeyi söyleseydi galiba.
Hı hı. Keşke, eee, bu astroloğun söylediğinden de emin olabilseydik. Çünkü bütün hikaye uzun süredir şey üzerinden dönüyor ya. Birileri bir şeyler söylüyor ama hiç kimsenin söylediğinden emin olamıyoruz. Yani bilim insanları da dahil, astrolog da dahil. Biri bir şey söylüyor, biri kesin bitecek diyor, biri vallahi çok umut yok, bir süre daha böyle gidecek diyor. Ve biz hangisine inanacağımızı, hangi bilgiyle ne yapacağımızı bayağı şaşırmış vaziyetteyiz aslında.
E, aslında yeni normalle birlikte hayatımıza şu pratik, e, girdi, e, çok yoğun olarak. E, her, e, çok uzun vadeli değil de o gün, o hafta için planlar yapmak ve biraz daha esnek olmak galiba. Hani, e, o şey meselesi, e, senin şu hani her gün baştan zarlar atılıyor dediğin mesele.
Hı hı. Evet, yani hayatımıza bol miktarda yeni bilgi geliyor her sabah. Çünkü işte bir takım yönetmelikler değişiyor, önlemler alınıyor. Bazen önlemler gevşiyor, seviniyoruz. Sonra tekrar geri alınıyorlar, üzülüyoruz.
Eee, aynen her sabah kalktığımızda aklımızda bir plan oluyor. Şunu yapacağım, cumartesi bunu yapacağım, sonraki aya aklımda bu var vesaire diye. Ama aynen her sabah kalkıp o zarlara göre karar vermek durumunda kalıyoruz. Hani, eee, zar diyorum çünkü hakikaten onlarda çok fazla kontrol hakkımız, hani bir söz hakkımız olmuyor. Bakalım bugün kaç gelmiş diye güne başlıyoruz ama onun ne yapacağımız, eee, yine de bizim elimizde. Ellerimizi böyle belki belimize koyup evet ne yapacağım diye bir karar alıyoruz. Bazen bu aldığımız kararlar hiç hoşumuza gitmiyor, yani hiç işimize gelmiyor hakikaten. İşte arkadaşlarımız, eee, nikahlarını iptal edebiliyorlar bir şekilde. E, gitmek istediğimiz yerlere gidemiyoruz çünkü riskli buluyoruz. Bununla ilgili belki hani şey var, şu sıralar en çok gündemimizde olan şey, okullar açılacak mı, açılmayacak mı? Ona göre çünkü birçok şey belirleyici oluyor. İş hayatımız, işte belki hani şey, eee, yazlıktan dönecek miyiz, dönmeyecek miyiz sorusu çok gündemdeydi. Ve hep bir karar almak zorunda kalıyoruz ve o kararların hiçbiri galiba kesin doğru, garantili karar değil.
Evet, garantili, eee, bir yol yok gibi görünüyor. Hani bir karar alma şeyini basitleştirmek için şöyle dersem, işte, eee, iki yol var önümde, bu tarafa mı gideceğim, bu tarafa mı?
Hı.
Eee, bir o yol ayrımının başında olmaksa bu, eee, karar verme anı. Eee, garantili bir yol yok çoğu aldığımız kararda. Eee, bi-, bir tarafında, eee, hangi riskler var, bir tarafında hangi riskler var, onları ölçüp tartıp bir karar vermemiz gerekiyor. Eee, geçtiğimiz aylarda şeyde, m, daha yoğun, ııı, duygusal, ııı, yoğunluğunu daha fazla yaşıyorduk ani değişimlerin diye düşünüyorum. Hani işte, eee, şöyle bir yasak geldi, böyle bir düzenleme geldi, işte, eee, virüsle ilgili şöyle bir yeni bilgi geldi.
Hı hı.
E, bu yeni, e, bilgilerin, yeni değişikliklerin duygusal yoğunluğunu oldukça yoğun yaşıyorduk. Sanki bu geçtiğimiz aylar boyunca birazcık bu değişikliklere karşı biraz, e, hani, e, esneyebilmeyi ve, e, bunlarla da birlikte hayatımıza devam edebilme becerimizi, o kaslarımızı sanki biraz geliştirdik gibi geliyor bana.
Şiddetle katılıyorum. Yani bu biraz, eee, İstanbul trafiği gibi bir şey oldu. Hiçbirimizin hoşuna gitmiyor. Ama hepimiz, eee, vaktimizi ona göre ayarlamayı öğrenmiş vaziyetteyiz ya. Buradan şimdi çıksam iki saatte giderim anca. Vapuru kaçırırsam şöyle yaparım filan gibi planlarımız vardır. Eee, çok İstanbullu bir benzetme oldu ama Eee, o yüzden pandemi için de belki aynı şey geçerli. Ne yapabilirim? Vaziyet bu. Eee, o yüzden işte maskemi mi alacağım, toplu taşımayı nasıl kullansam, işte yazlıktan gelecek miyiz, eee, işte çocuğa okul çantası alsam mı almasam mı gibi soruları yanıtlarken buluyoruz kendimizi ve yanıtlayabiliyoruz aslında. Belki bunu yapmak çok hoşumuza gitmiyor. Hani gıcık oluyoruz hakikaten.
Bir kere çok yorucu.
Kesinlikle her sabah bir sürü gündelik şeyle ilgili karar alıyoruz ve bazen bu aldığımız kararlar gün içinde bile değişebiliyor.
Şey gibi, hani, eee, gönül arzu eder ki taksiye binip Levent'e gidiyoruz dediğinde, hani, eee, taksici alsın seni götürsün, sen o arada <chuckles> sen o arada işte işlerini yap, telefona bak ama sana taksici soru soruyor.
Boğaza çek. <laughs>
Diyor ki işte birden mi gidelim, ikiden mi? Hani şurası daha yoğun ama burası daha hızlı falan gibi böyle bir karar vermen gerekiyor ve bu da Ah, evet.
Bir de şimdi tünel var.
Aynen öyle. Her, eee, böyle haftalık, aylık planlar, eee, yapmak oldukça zorlaştı.
Hı hı.
Eee, her sabah kalkıp tekrar şöyle bir, eee, güncellemeleri alıp, eee, ona göre bir karar vermek ihtiyacı doğdu.
Aynen öyle yani hayatta kalabilmek için bunu yapmamız gerekiyor ve bundan yoruluyoruz ve bunun bence işte içinde bulunduğumuz bir belirsizlik var ya zaten, ne olacak, ne zamana kadar sürecek, ne zaman o eski özlediğimiz hayatımıza geri döneceğiz bilmiyoruz. Gündelik o kararlarımız da belirsiz ya, yani hiçbir zaman aldığımız karar tam emin olduğumuz karar değil. Riski sıfırlayamıyoruz hiçbir zaman. Biraz daha içimize sinenini yapabiliyoruz ancak.
Galiba salgının, eee, hayatımıza, günlük hayatımıza getirdiği en, eee, belirgin karakteristik bu gibi belirsizlik.
Hı hı.
Ve belirsizlik de biliyoruz ki, eee, insanı huzursuz eden, eee, bir
Evet, insan beyninin en hoşuna gitmeyen şeylerden biri maalesef.
Hımm.
Hatta belki o yüzden işte belki kulağımıza çok iyi gelmeyen veya ya öyle değildir herhalde diyeceğimiz şeylere inanmaya meyletmemiz de bu yüzden olabilir. Yani çünkü ne olacağı belli değil. Çok iyi de olabilir. Vallahi çok kötü de olabilir deyince bir içimiz rahatsız oluyor. Hani bilsek başımıza ne geleceğini, belki kötü bir şey de gelecek olsa ama bilsek ve ona hazırlanabilsek daha iyi hissedeceğiz. O yüzden işte ee, belki de bu kadar fazla işte fısıltı gazetesi veya yalan haberler bu kadar prim yapıyor şu dönemde. Çünkü gerçekten her kafadan bir ses çıkıyor. Bir yandan ee, otoritelerden çok emin olduğumuz bilgiler de alamadığımızı düşünüyoruz bazen. Ve bu durumda tutunacak, inanacak bir şey arıyoruz hakikaten. Bu iyi geliyor bize. Çünkü kontrol alanımız eskiden çok daha fazlaydı. Çok daha fazla bir şey söyleyebiliyorduk. Yine aslında aldığımız kararlar böyle en garanti, en süper değildi. Hani erken rezervasyon diye bir şey var ama bilmiyoruz önümüzdeki sene Nisan'da ne olacağını. Hiçbir zaman kesin olarak emin olamıyorduk ama bu sene daha bir emin olamıyoruz hakikaten.
Eee, şimdi o belirsizlik içerisinde gerçekten tutunamak istediğimiz bir şeyler oluyor. Çünkü o kontrol alanımız bu kadar kaldı. Ama hala kontrol etme, bir şeyler üzerinde söz sahibi olma ihtiyacımız devam ediyor.
Bu senin senden, eee, aldığım Mutsuz Olmak, eee, kitabında, eee, şey vardı.
Heh.
Eee, işte bir Fransız düşünürmüş Blaise Pascal. Diyor ki insanı, insanın başına gelen tüm talihsizlikler evde oturmadığı için başına gelir diyor.
Doğru.
Şimdi bu böyle bir yol var. Hani dedik ya böyle iki yol var, ona mı gidelim buna mı? E böyle bir yol var. Hep evde oturmak gibi bir yol.
Hı. Üstüne üstlük bu dönemin hani bütün sloganı evde kal idi. Hakikaten evde kalmak bizi gerçekten koruyordu.
İken. Hmm, bu tarafta da diğer tüm talihsizlikler var dersek bu yolda.
Hı.
Ee, niye hep evde kalıp bütün talihsizliklerden korunmayalım ki gibi bir soru çıkıyor ortaya.
Hı hı.
Onu da sana sorayım dedim.
A!
<laughs>
Yani tabii ki her, en güvenli yolu seçmek çok mantıklı görünüyor ama en güvenli yol çoğunlukla en sıkıcı yol oluyor ve hiçbir şey olmuyor yani. Ee, evet, evde de çok iyi şeyler yapabildiğimizi, evde oturarak, e, hiçbir risk almayarak çok iyi şeyler yapabildiğimizi herhalde şu son birkaç aylık dönemde gördük. Hani evde de harika şeyler yaşayabiliyoruz ama, e, evde oturmak için evrilmemişiz. Evde o-, oturmak için tasarlanmamışız belli ki. Şu yanımızdaki bitki gibi belki. E, dolayısıyla bir yerden sonra olmuyor hani, o, hani evde oturmak tabii bir sembol ama dışarıya çıkmak, hayatı devam ettirmek istiyoruz bir şekilde. Ve o zaman işte risk analizleri başlıyor. Yani gönül isterdi ki hakikaten bütün dünya olarak evde oturabilelim. Belki o zaman çok daha hızlı çözülürdü bütün bu hikaye ama dışarı mümkün değil belli ki.
Mümkün mü? Belki çok uç bir örnek olacak ama tam bu kitaptaki bunu okuduğum zamanlarda bir haberle karşılaşmıştım. E, İsveç'teydi galiba. Ya İsveç ya İsviçre. Bir aile, e, hani Mart ayından beri, bu salgının başından beri, e, çocuklarını, e, odaya kapatmışlar. İki çocuğunu da iki ayrı odaya kapatmışlar. Garanti olsun diye, talihsizliklerin <laughs> başına gelmemesi garanti olsun diye.
Hı hı.
Ve aylardır bu çocuklar o odanın içinde hapislermiş. Ve bir şekilde haberin ayrıntılarını bilmiyorum ama sosyal hizmetler devreye girmiş ve hani olaya müdahale etmiş. Ee, yani çok uç bir örnek olmayla birlikte he, tamamen evde kalmanın ve bütün talihsizliklerden korunmanın aslında, e, gelebileceği bir nokta ve bir gerçek.
Hı hı.
Gerçekten bence aynen ekstrem ve sağlam bir örnek. Ee, hani buradan şey çağrısı yapmaya çalışmıyoruz tabii. Dökülün sokağa <laughs> gibi bir şey değil ama işte o hayata tutunma refleksi diye bahsedip dur- durduğum altı aydır. Ee, bizim için ne kadar önemliymiş onu görüyoruz. Belki işte ilk zamanlarda hayatımızdan çıktığına çok sevindiğimiz bazı şeyler oldu. Hani özellikle beyaz yaka çalışanlar işe gitmemekten çok memnun oldular. İşte evde o istediğimiz gibi çalışabilmek, trafiğe takılmamak yine bir İstanbullu olarak. Ee, çok cazip geldi aslında. Aa, ne kadar güzel. Şimdi o kurtulduğumuza sevindiğimiz şeyler bir yerde özlediğimiz şeyler olmaya başladı. Çünkü onlar da işte hayat gailesi diye bir şey var ya, iyisiyle kötüsüyle hani trafikte takılmak, işte sevmediğiniz birine rastlamak vesaire. Bunların hepsi bir şeyler, hani bunlar kötü örnekleri tabii ki ama iyi şeylere rastlamak da, onların hepsi hayatımızdan çıkınca ee, biz gerçekten bir bitkiye dönüşmüş olduk belki de. Hani bitkileri çok sevmekle beraber ee, bunun için tasarlanmış yaratıklar değiliz ve bu bize iyi gelmedi. O yüzden işte o bir şekilde içimize sindirdiğimiz önlem her neyse, bu hakikaten mümkün olduğu kadar evde kalmak olabilir. Ama evden çıkabilmeyi de ne kadar önemsediğimizi gördük aslında şu süreçte. Ve bundan sonra da muhtemelen bir süre daha böyle gidecek. Kendimizi eve kapatamayacağız belki. Dediğim gibi keşke kapatabilsek. Ama e, eve kapatıyor olsak da her anlamda bunu nasıl yapacağımıza iyi karar veriyor olmamız lazım. Yani o bahsettiğin e, İsveçli veya İsviçreli aile gibi onlar belli ki bu kararı yalnızca çok tek taraflı düşünmüşler. Çocukları kapatırsak okeydir. Daha önce şey üzerinden de konuşmuştuk ya, altmış beş yaş üstü. Evde otururlarsa her şey okeydir. Olmadığını çok gördük. Başka bir sürü boyutu olduğunu. Biz de her sabah bütün bu datayı artısıyla eksisiyle böyle kafamızda grafikler olarak düşünüp ne yapacağız, nasıl yapacağız sorusunu yanıtlıyoruz. Bir süre daha yanıtlayacağız belki de.
Evet, tamamen aynı hesap. Eee, o çocuklar da işte eve kapatılmış olan çocukların da çünkü bu tarafta aldıkları bir risk var, mahrum kaldıkları bir, eee, sosyal yaşantı var, gelişimlerini, eee, sekteye uğratacak, eee, neredeyse yaşamsal boyuta gelebilecek kadar, getirebilecek kadar bir risk, eee, almış bu aile bir şekilde.
Çok ciddi risk var. Hı hı.
Eee, onun için hani o risk analizini yaparak, eee, kararları, eee, alma kasımızı birazcık, eee, geliştirmemiz, biraz daha geliştirmemiz <laughs> gerekecek gibi duruyor.
Hı hı. Belli ki hiç fena değiliz aslında. Yani, e, İlk başta maske takma işini çok protesto ediyorduk. Nasıl olacak ya filan diye hani hakikaten aklımız almıyordu. Şimdi hayatımıza girdi. Ee, hani hala tam bir konsensüs sağlanmış olmayabilir bazı konularda ama hani ne kadar takılsın, okuldan kim taksın soruları çok var ama, e, alıştığımız birçok şey de var. E, muhtemelen bundan sonraki altı ay içinde bir yandan bunu böyle söylemeye dilim varmıyor. Belki geçer altı ayda diyesim geliyor. Tam da o yani bahsettiğim şey. E, dilimiz varmasa da bazı şeylere alışacağız muhtemelen şu an hayal edemediğimiz, saçma gelen. Ve bütün o alışma sürecinde belki işte bu kontrol edebildiğimiz alanlara hakim olabilmek iyi gelecek. O her sabah atılan zar ve o zara bakıp ne yapacağımıza karar vermek şu an bizi hayata bağlayan tek şey olabilir dersem de çok üzücü oldu belki ama.
Yani kontrol edemediğimiz birçok şey var ama kontrol edebildiğimiz bazı kararların da olduğunu duyuyorum aslında.
Hı hı. Evet, söylemeye çalıştığım şey buydu yani. Bir yandan işte biz bu ülkede bir takım ekonomik iniş çıkışlara veya bir takım siyasi çalkantılara alışığız. Dolayısıyla, eee, kontrol edemediğimiz bir şeyler olmasına biraz daha alışığız. Belki bu konuda bilmiyorum, eee, Avrupa ülkelerinden, refah seviyesi daha böyle yüksek olan ülkelerden daha adaptif de olabiliriz aslında.
Antrenmanlıyız yani.
Aa, evet. <chuckles>
Evet, çok, eee, katılıyorum. Eee, bu, hani, bugün de yine bir, eee, yine yeniden yeni normal, eee, konuştuk. Belki önümüzdeki ay tekrar, eee, aynı şeyi yapacağız.
Hı hı.
Eee, y-, yeni, eee, hayat rutiniyle ilgili yeni, eee, bilgiler geldi. Gel bir de bunu da konuşalım falan diyeceğiz.
<chuckles>
Ama şimdilik galiba bugünlük bu kadar.
Hı hı. Bence de.
Görüşürüz.
Görüşürüz.